Artık o gün başları yukarıda koşar, gözlerini kendilerine çevirmez, kalpleri bomboştur. Haber ver kendilerine azabın gelip çatacağı günü uyarıp korkut insanları zulmedenler. İşte şöyle Rabbimiz yakın bir zamana kadar bırak bizi tekrar dünyaya dönelim. Malum olan senin davetine icabet edelim, elçilerine uyalım.
Oysa önceki zaman.
İçinde kendinize yönelik bize zeval yoktur diye değil miydiniz yemin edenler? Bilakis siz kendilerine zulmedenlerin yerlerine yerleşip oturmuştunuz o yerler. Resmen kendilerine sahip olarak hükmettiğimiz yerlerde size vermiştik örnekler. Açıkça düzen kurdular, kurdukları hileler dağları yerinden oynatacak olsa da hilelerine karşı Allah'ın da bir tuzağı vardır. Onun katındaki tuzak daha büyüktür. İyi bil ki Allah ve elçilerine olan söz ters düşer sanma, Allah azizdir, müntakimdir. Mutlak yerin başka bir yere, göklerinde bir başkaya dönüştürüldüğü gün o gündür. İşte o gün insanlar yalnızca bir ve kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkarılacaklar. Bütün suçluları o gün boyunlarına bir takım zincirler vurulmuş olarak görürsün. Rahatsızlıkları bellidir, onların gömlekleri katrandandır, yüzlerini de ateş bürür. Allah herkese yaptığının karşılığını verir, şüphe yok ki Allah'ın hesabı çok hızlıdır. Hakikat olan işte bu Kur'an insanlara apaçık bir tebliğdir. Bununla uyarılsınlar. İlah olarak bilsinler tek bir Allah'ı, akıl ve vicdan sahipleri düşünüp öğüt alsınlar.
Muhakkak ki Kur'an insanlara birçok ibretlerle hakikati gösteren bir tebliğdir.